Hatırlarsanız 28 Şubat sürecinde on binlerce kızımız üniversitelerde, okullardan atıldı, ikna odalarına sokuldu. Yine memur olanlar, namaz kılanlar, başı örtülü olanlar işlerinden atıldılar. Ve hakeza kurulmuş olan kurgu ve bazı dosyalar ile dindar insanlar cezaevlerine atıldı, kamuoyu önünde karalandı, yani bir itibarsızlaştırıldı. Bunu hepimiz biliyoruz, hepimiz yaşadık. Dolayısıyla hükümet de inanıyoruz ki bu 28 Şubat'ın mağdurlarından bir kesimini temsil etmektedir. Bu yüzden kendileri de böyle büyük bir mağduriyete ve zulme maruz kalmış olan bir hükümetin artık bu 28 Şubat mağduriyetlerini, mağdurlarını tamamen rahatlatacak, bu mağduriyetleri tamamen ortadan kaldıracak ve gerçekten 28 Şubat postmodern darbesini yapanlara belki bir sille olabilecek şekilde adımlar atması gerekiyor. Kamuoyunun beklentisi bu yönde. Dolayısıyla hükümet kamuoyunun beklentisini karşılamak zorundadır.